Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanala. Yeniden bir Sasa videosunda beraberiz. Şöyle bir bakalım, Sasa'yı bir inceleyelim. Son video yaptığımız tarihten beri neler olmuş bir bakalım beraberce. Twitter'dan takip ediyorsanız zaten oraya grafik attığım, e, hatta bugün de attım, daha öncesinde de attığım oluyor arkadaşlar. Videolardan daha sık bir şekilde oradan paylaşım yapabiliyorum. Bu açıdan Twitter'dan da takip etmeniz faydanıza olacaktır. E, Twitter linki videonun açıklamasında var. Daha sık görebilin diye söylüyorum. Hani herkes gelsin Twitter'dan takip etsin diye değil. Tamamen sizin faydanıza yani arkadaşlar. Şimdi Sasa ile bir başlayalım arkadaşlar. Bu dönem içerisindeki son e, yaptığı hareketlerdeki şu birkaç haftalık hareketleri gördüğümüzde, incelediğimizde biz daha öncesinden de ne demiştik? Yani geldiğimiz yerler artık kuvvetli direnç yerleri diye bahsetmiştik. Burada gördüğünüz trend çizgisi bizim aylıkta yani çok kuvvetli bir direnç noktamızdı. Bu direnç noktasına doğru gelmeye başladıkça ben artık biraz dikkat etmenin vakti geldi diye söylemiştim ve özellikle de buradaki yüz altmış bir bölgesi. Çünkü orta vadeli Fibonacci'miz de bizim e, buradaki üç altı yüz on sekize denk geliyordu. Biliyorsunuz ki altı yüz on sekiz, pardon orta değil de kısa vadede tam da trende değdiği noktada oluyordu hem de bu. Biliyorsunuz ki altı yüz on sekiz dirençleri, destekleri biraz daha çalışmaya meyillidir arkadaşlar. O yüzden bir tık dikkat etmek gerekiyor diye söylemiştik. Tıpkı bu noktaya kadar gelişimiz esnasında yine bu Fibonacci'lerin üst üste geldiği ve ekseriyetle altı yüz on sekiz e, Fibo noktalarını burada söylediğimiz, paylaştığımız gibi. Yani şuradaki mesela öteki altı yüz on sekiz noktaları da çok güzel destekler, dirençler olarak önümüze çıktı. Bunu zaten önceki paylaşımlarda ve yani sadece şu grafiğe bakarak bile görebilirsiniz diye düşünüyorum. Ne olmuştu? Bu direnç noktasına kadar gelinmiş ve direnç noktasına gelindikten sonra tam da bu yüz seksen altıda zirve yaptığı tarihlerde hisse direkt buradan dönmemişti ki bu çok normaldi. Niye? Kuvvetli boğada olan, çok kuvvetli bir şekilde yukarıya doğru ivmelenen hareketler yapan hisselerde tam böyle milimetrik temaslar olmayabilir. Yani bu kadar e, nasıl diyelim, herkesin katılımı varsa, herkes o da gidecek, yani herkes bu boğaya katılıyorsa, çok e, artık köyden bile arıyorlarsa kabaca, e, Bu tarz normalin döneceği yerin üzerine yap, e, hareketler gerçekleşebilir. Burada da olan şey buydu aslında. Bence ederi açıkçası yüz altmış birlerden dönmesiydi. Yine buradaki direnç noktalarından ama yukarıya doğru devam etti ve şuradaki gördüğünüz gibi Fibonacci'mizden yine bu noktaya doğru gidildi. Ondan sonra da artık taban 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 aşağıya doğru vurmaya başladı. Bu yüz yirmi altı noktasına gelindiğinde, gelinecekken tam bir gün öncesinde Twitter'dan açık net bir şekilde hem yazmıştım hem de YouTube'dan video paylaşmıştım arkadaşlar. Yarın bir tepki yükselişi görmemiz çok muhtemel diye. Çok muhtemel diye ve en az buradaki yüz kırk yedi alanına kadar bekliyorum diye söylemiştim. Tam olarak söylediğim şey gerçekleşti ve hatta daha da üstü oldu. Buradaki yüz altmış bire kadar neredeyse yine bu tepki geldi arkadaşlar. yüz altmıştan döndü. Ardından düşüş aynı şekilde devam etti. Yani bu gibi hisseler çok yükseldikten, çok sert gittikten sonra biraz böyle aşağı salınımlı, işte iki geri bir ileri, iki geri bir ileri gibi hareketler çok sık e, gördüğümüz şeyler arkadaşlar. Sasa içerisinde de bu dönemde olan şey buydu aslında. Yani burada bakın yeniden bir yüz on yediye kadar dip yapıldı ondan sonra. Ve tık ondan sonra bir daha buradaki direnç noktasına doğru yine aynı şekilde üst üste gelmiş yüz kırk bir direncinden dönüldü ondan sonra da. Böyle seviyede, yani göz önünüzde görebiliyorsunuz diye düşünüyorum buradaki çizgilerin gayet güzel bir şekilde çalıştığını ettiğini. Buradaki Fibonacci'ye aslında daha fazla ihtiyacımız yok arkadaşlar da yine ben dursun etsin diye tutuyorum. Şuradaki hareketliliği güzel gösteriyor. Sadece bu düşüş esnası olmak üzere. Ee, ben açıkçası yani videolarda da söylediğim gibi özellikle de buradaki yüz altı, yüz altı ve yüz on aralığından dönüş bekliyordum açıkçası Sasa içerisinde. Buraların bir dip yapılacağını, buralardan sonra ya yine direktman ivmeli bir şekilde yukarıya gideceğini değil de hani böyle yine yatay hareketler, yine bir çıksın örnek veriyorum yüz kırka insin yüz yirmiye, çıksın yüz otuza, insin geri yüz yirmiye falan böyle hareketler bekliyordum ben kendisinden bir süre. Ama patron açıklamalarıyla beraber, e, gündeme düşen patron haberleriyle beraber mesela Hektaş da Sasa gibi bir hisse biliyorsunuz. Ondan negatif bir şekilde ayrışarak mesela e, farklı hareketler sergilemeye başladı ve benim beklediğim dip bölgesi buradaki doksan dokuza kadar sarktı arkadaşlar. Buradaki bölge içerisinden yapıldı. Ve ardından yeniden e, yukarıya doğru bir yükseliş yapıldı. Buradaki düşen trend kırıldı. Şu anda son yaptığımız e, incelemeye ek olaraktan ve burada şöyle bir formasyon çiziliyor şu anda.
Bir Adem Havva formasyonu biliyorsunuz yukarıya doğru hedef verir. Ee, yani bir e, boğa formasyonudur yani. Şu andaki sıkıntı sadece önünde bizim daha önceden de söylediğimiz kuvvetli direnç alanı, kuvvetli direnç noktası olarak söylediğimiz bu yüz yirmi yedi alanı. Bugün Twitter'dan yaptığım paylaşımda da aynı şeyi söyledim açıkçası. yüz yirmi yedi bölgesi geçilirse çok olumlu, çok güzel bir görüntü. Altına da inilmemesi gerekiyor tabii ki. E, fake bir hani yükseliş yapılmaması gerekiyor bu noktada. Buranın üzerine gidebilirsek ondan sonra önümüzdeki öteki direnç noktaları artık e, gözümüzün önünde olur. Sasa'da beklediğimiz o işte iki geri bir ileri aşaması geçildikten sonra gelen bir ileri bir geri, bir ileri bir geri aşamasını görmemiz etmemiz için <clears throat> bunlar güzel hareketler olur. yüz yirmi yedinin üzerine çıkması halinde. Yani örnek veriyorum, sıkıyorum şu anda tamamen. yüz kırka çıkar, bu yüz yirmi yedi aşar. Ondan sonra geri gelir. Bu defa da çok nizami bir şey yapmaz. Gider işte yüz yirmiye kadar düşer. Ondan sonra bir gelir yüz otuz beşlere falan. Hani bu tarz hareketler. Yukarı aşağı, yukarı aşağı gibi hareketler. Sasa'da şu anda buradaki ilk tepkiden sonra, ilk düşüşten sonra olması beklenecek hareketler arkadaşlar. Ee, durum budur açıkçası. Şu anda yüz yirmi yedi bizim kritik noktamız yani. Burayı aşabilmemiz, edebilmemiz gerçekten önemli. Ha, aşamazsak ne olur? Şu anda ilk destek olarak benim görebildiğim yerler yüz on yedi buçuk noktası arkadaşlar. <clears throat> Burası bizim ilk desteğimiz olmayı sürdürüyor. Ee, ardından da yine burada çizdiğimiz Fibonacci noktaları gayet güzel bir şekilde destek olarak karşısına çıkabilir Sasa'nın. Yani bu noktaları hiç değilse bu e, daha önceden de söylediğim gibi üst üste gelen Fibo noktalarını e, bence not edin, kendiniz için e, belirleyin. Yani örnek veriyorum, buradaki yüz kırk bir, yüz yirmi yedi gibi. Mesela yüz altmış bir, bunlar önemli noktalar çünkü. Yine aynı şekilde buradaki e, dönüş görülen bölgeler, mumların bıraktıkları hareketlerde yaptıkları şeyler. Bunları bence not alın yani. Her türlü faydanıza olacaktır. Sasa'ya bir de yani endeks olarak yorum yapmamız gerekecek olursa şöyle bir endeks grafiğini de açalım. Endeks beklediğimiz hareketi yaptı. Ee, biz buradaki beş bin, beş bin iki yüz yirmi iki noktasından ilk buradan bir dönüş bekliyor ve ondan sonra bu noktaya doğru temas bekliyorduk. Onu yapmadı. Bir üstteki Fibo'ya gitti. Oradan aşağı geldi. Onayını aldı. Buradaki beş bin kırk noktasından sonra da buraya kadar gittik. Şu anda arkadaşlar biraz sıkıntılı yerlere gelmeye başladık. Açıkçası buradaki beş bin beş yüz alanının geçilmesi gerekiyor.
E, endeks özelinde görünümün güzel olabilmesi için, piyasa anlamında görünümün güzel olabilmesi için. Yan tahtalar vesaire falan çok zaten endeks dinlemiyor şu anda. Yani sırası gelen gidiyor açıkçası, biliyorsunuz. E, borsa içerisinde şu anda. Ama Sasa için her zaman endeks biraz daha önemlidir arkadaşlar. Endeksi çok düşürmeden şu anda bir doldur boşalt durumu var aslında. İşte bugün Sasa'nın Ektaş'ın günü. Mesela bugün hakikaten de öyleydi. İşte bir gün Kardemir gidiyor, Şişecam gidiyor, geri geliyor bilmem ne falan. Hani böyle bir endeks tutma, endeksi tutarken götürme, bir al ver hareketi devamlı olarak önümüzde şu anda görüyoruz yani böyle bir hareketliliği. Benim diyecek başka bir şeyim herhalde yok arkadaşlar. Yani Sasa'da dediğim gibi şu anda kritik bir yerdeyiz ve önümüzdeki ilk destek yeri söylediğim gibi yüz on yedi buçuk noktası şu anda. E, buranın altına gidilmesi edilmesi halinde yeniden buradaki yapıda biraz bozulma meydana gelebilir. Şu anda önümüzdeki direnç yeri yine bahsettiğim gibi yüz yirmi yedi noktası. Buranın üzerine çıkacak olur isek yüz otuz yedi nokta üçe kadar önümüzde bir şey olmadığını da söyleyebiliriz yani. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sizin bir sorunuz vesaireniz olursa gerek YouTube gerek Twitter üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.